Sevgili İstanbullular, ülkemizde yaşanan deprem ne yazık ki hepimizi derinden yaraladı.
Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sitem etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Deprem Bilim Kurulu ile toplantı yapmıştı. İmamoğlu, acil eylem planını yirmi beş Şubat sonrası açıklayacaklarını duyurmuştu.
Milletçe.
Afet Koordinasyon Merkezi'nde yapılan toplantıya Profesör Doktor Naci Görür ve Profesör Doktor Okan Tüysüz gibi isimlerin yanı sıra çok sayıda profesör katılmıştı. Ancak deprem konusunda araştırmalarda bulunan Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'ın toplantıya çağrılmaması dikkat çekti. Ercan konuyla ilgili tweet attı, sitemini dile getirdi. Ercan, İmamoğlu bugün İstanbul'da deprem kurulu topluyor. Ancak beni çağırmayı unutmuş olabilir mi acaba? Benden çok İstanbul'u acaba kim çalıştı? Kim benim kadar semt semt harita ve rapor yazdı? Sağlık olsun ifadelerini kullandı.